Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle part ikisini yapıyoruz. Önceki videoyu göstereyim bir ben. Önce bunun için uygulamadan çıkacağım. Video devam ediyor mu? Devam ediyormuş arkadaşlar. Şimdi buraya gelip önceki kaydı göstereceğim. Önceki kayıttan göstereceğim artık. Böyle başlatalım. Bu tüm bossları yeniyorduk arkadaşlar.
Anne, anne, anne. Ben kaybetmiş şeysin Egemen.
Ama part ikisi, bu part ikisi şimdi çıkalım ben.
Ben kaybetmiş şeysin tabii. Ben kaybetsin.
Arkadaşlar devamını göstermemiştim bossları yenme kısmını. Çünkü hatırlarsınız diye düşünüyorum. Bakın bu kadar param var arkadaşlar.
Yok ben kral aldım. Ne yapıyor böyle?
En son kaplumbağa boss'unu yenmeye gidiyorduk arkadaşlar. Ve ondan sonra bu boss'u yenmiştik arkadaşlar. Herhalde yenmiştik. Arkadaşlar yenmiştik bu boss'u.
Egemen yine yayını almışsın.
Tam da hatırlamıyorum ama yenmiştik sanki, neyse. Arkadaşlar şimdi sıradaki boss'umuz bu boss.
Egemen.
Fare boss arkadaşlar. Bence bu kolay olur ya.
Ben hayret bir şeysin abi ya.
Bence arkadaşlar bu boss kolay olur. Bu arada bolca yorum yazın. Abone ve like atın arkadaşlar. Ay, tek yorum yazmayın ama arkadaşlar. Herkes farklı farklı yorum yazabilir yani, sizi seviyorum.
Ben de seviyorum.
Bu arada beş aboneme özel abim versus ben yapayım, yarışması yapayım arkadaşlar. Bu arada süper ayı da.
Ey zaten beş abonem var ya senin.
beş aboneme özel yapayım arkadaşlar öyle.
Ne Egemen?
Arkadaşlar böyle zıplayabiliyorsunuz bu arada. Böyle trambolin gibi, çok garip değil mi?
Hayret bir şeysin abi ya.
Olsa böyle gitmek yerine ben böyle gidiyorum arkadaşlar. Aşağıda farelerle uğraşmak yerine. Bu arada ben fareleri seviyorum arkadaşlar. Siz de seviyorsanız yorumlara yazın. Sevmiyorsanız da ne yorum, yorumlara evet ya da hayır yazın arkadaşlar. Bence tatlıdır ya. Hadi hemen gidelim arkadaşlar. Bak sen düştük. Arkadaşlar fare ne zaman gelir ki? Bu arada kanalıma abone ve like atın. Çok az abone ve like attınız arkadaşlar. Bolca abone ve like lazım bize arkadaşlar. Canlı yayın yapmam için bana destek olmanız lazım. Böyle. Böyle gidelim.
Tamam Egemen abi.
Kaç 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 kaç. Arkadaşlar gülme komşuna gelirim başına demişler. O yüzden başımıza gel kaç kaç bir canımız kaldı arkadaşlar. Böyle bence kolay olacak ya.
Birader abi. Birader.
Bu Astral Tapınağı online bitirme videom da vardı arkadaşlar.
Benim de var arkadaşlar, izleyebilirsiniz, benim kanalımda var. Oyun kraliçeler yapamadım.
Vurdum mu ben arkadaşlar bunu ya? Bence vurdum mu vurmadım mı?
Ama sıkıntılı bir şey.
Görmedi ki. Arkadaşlar böyle yapalım hemen. Koş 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 koş. Bu tüm hileler diye bir video çekeceğim, girilmeyen yerlere gidiyoruz diye. Aa vurdu. Vurmamışız ben arkadaşlar. Geliyor.
Arkadaşlar ben de hileler diye bir tane video çekeceğim, hileler diye. İzleyebilirsiniz onu da.
Arkadaş, arkadaşlar bir can lazım bize. Çok az canımız. Eyvah, en zoru bu. Arkadaşlar kaçtık kaçtık, hemen can alalım. Bu arada karakterim güzel ya bence. Bu arada bence karakterim güzel arkadaşlar. Böyle yapıyorum ben. Böyle kaçalım hemen arkadaşlar.
Utanmıyor musun?
Bu arada ben ya vuramadım arkadaşlar. Bu arada ben oynayacağım oyunları söyleyeyim.
Ey vursan şaşırırız zaten Egemen yani. Vursan şaşırdık. Çok güzel şaşırdık Egemen abi.
Arkadaşlar bez abonem özel abim versus ben yarışması yapayım mı videodan da.
O neydi?
Süper da. Bir vuralım şuna. Arkadaşlar son bir kez vuracağız. Neyse video kaç dakika olmuş bakayım. kırk üç dakika elli elli bir olmuş.
kırk üç dakika mı?
Öyle. Arkadaşlar bu part ikisi part. Önce bu videoyu anlamak için part birini izleyebilirsiniz. Kanalda var o da. Videoyu anlamak için part biri izleyip ve bana aşağıdan abone ve like atabilirsiniz.
Egemen hayret bir şey ya.
Arkadaşlar can yok bu ya. Bir can lazım. Bir can. Bir canla boss yenmek imkansız.
Emre. Harbi.
Olmazsa hadi arkadaşlar alacağım şu canı.
Egemen sen bu kadar, Egemen sen bu hesapta şey para mı harcadın Egemen? Bu hesapta.
Arkadaşlar kaç kaç.
Benim beş bin T L var bu kadar almam.
Tozlar niye var? Arkadaşlar can dolmuş. Oh be arkadaşlar bitirdik bu şu boss'u. Şimdi sıradaki boss'umuza geçeceğiz. Yani.
Ne hayretine gel.
Arkadaşlar bilmediğiniz şeyler videosu da yapmayı düşünüyorum ben. Ama önce bana on abone olmanız lazım.
Arkadaşlar ben de video yapmayı düşünüyorum.
Her gün daha da yükseltirim. Ben, ben iyi kurtarmayacağım ki bunu yap, buradan kapatacağım ben direkt. Bu çıkış buradaydı. Olamadı arkadaşlar neyse. Böyle yapalım hemen arkadaşlar. Bu arada orada bir tane kutu var. İsterseniz bakabilirsiniz. Ben ben de tüm emojiler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsini aldım ben.
Ben de şunu aldım arkadaşlar.
Böyle yapalım, çıkalım hemen.
Egemen hani tüm emojiler varmış ya, benim tüm emojiler var şimdi. Tüm emojiler var, var bence.
Arkadaşlar buradaki paralı ayı, buradaki paralı için yor kaç dakika, kaç saniye, kaç dakika olduğunu yorumlara yazın. Ben paralıyı al alayamadım ki paralıyı.
Neden biliyorsun ya?
Koca evdeki paralıyı alamadım arkadaşlar. Kaç dakika kaç saniye olduğunu yorumlara yazın. Aa, burada boss kalmamıştı. Neyse sıradaki boss'umuza geçiyoruz arkadaşlar.
Ne?
Böyle. Hadi Mehmet Çölü'ndekidir arkadaşlar. Böyle Mehmet Çölü'ne gidelim.
Egemen, Spider modunda şey yapabiliyoruz mu?
Ne?
Şey, Spider modunda. Online oynayabiliyoruz mu online?
Online mı? Yo. Arkadaşlar şimdi Mehmet Çölü'ndeki boss'u bitirmeye çalışacağız. Önce haritanın olduğu yere gideceğim ben. Haritanın olmadığı yere gidince azıcık uzun oluyor ama bitiriyorum. Bu paraları toplayalım. Beleş para arkadaşlar.
Arkadaşlar param oyunda on bin yapmayı düşünüyorum ve bir sürü kutu almayı düşünüyorum olmayan şeyleri. Zaten zaten çoğu şey var da ben de kutudan o aynı şeyler gelirdi arkadaşlar.
Benim bir tane tavşan param var. Ben biriktireyim biraz param.
Hı, böyle yaparız. Böyle yapalım hemen arkadaşlar. Haritaya bakacağım. Burada haritanın yerini değiştirmişler arkadaşlar. Böyle gideceğiz. Merdiven şeklinde yapacağız. Yukarı gideceğiz böyle. Bir ekran kaydı alacağım ben. Oldu mu? Oldu. Arkadaşlar ben şimdi gidiyorum oraya. Siz de ya, siz de giderken ben giderken abone olun. Arkadaşlar sonunda geldim. Çok uzun sürmüştü ya. Tolları kaldırdım. Fark ettiyseniz rahat görün diye sesi yükselttim. Şimdi arkadaşlar boss'u başlatıyorum. bir, iki, üç. Böyle yaparım ben zaten. Koruyucu adı. Gel buraya gel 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 buraya gel. Vurmayacaksın çekicine, buraya geleceğim. Arkadaşlar uzun sürmüştü azıcık. Videoyu iyi ki durdurmuşum. Olmadı. Böyle kaldıralım. Arkadaşlar buraya çağıracağım onu. İşim çekicini vurmayacaksın işte. Buraya geleceğim. Koru. Böyle. Ya işte emoji yaparken canım gitti arkadaşlar. İyi ki online oynamıyormuşuz. Eyvah. Böyle çağıracağım şunu. <laughs> Arkadaşlar vur. Vur vur. Ya arkadaşlar öldük ya. Neyse ben internet açıp reklam izleyeceğim. Arkadaşlar bir biraz azalttım. Boss yemedim arkadaşlar, çok üzgünüm. Neyse şimdi son boss'umuz kaldı arkadaşlar. Kovan boss'u o da.
Egemen bak video.
Arcade boss'un olduğunu duymuştum da.
Egemen videoyu ben çekiyordum abi. Egemen yani. Videoyu ne yapıyorsun Ege?
Böyle yapalım hemen arkadaşlar.
Arkadaşlar kardeşim kanalında Oyun Pro'su Egemen diye. Abone olursanız sevinirim. Abone olmanız lazım size Ege.
Böyle gidelim hemen.
Egemen susacak ama abi biliyorum.
Dur gizli parka gitmiyoruz biz kovan. Arkadaşlar kovan bitirmeye uzun zaman olmuştu. Video çekmiyorken bile azıcık oynuyorum ben bunu. Ama bitirme, bitirmemişim arkadaşlar. Böyle yapalım hemen. Böyle. Arkadaşlar kovan bitirmeye uzun zaman olmuş.
Egemen videoyu bitirir misin? Ben çekiyorum şimdi yani. Arkadaşlar bunun hilesini ben biliyorum şimdi iyi izleyin bak.
Böyle. Sen başka yerde çek Çağla.
Hackercan'ı izleyin, Hackercan'ı.
Sen başka yerde çek.
Dur Egemen.
Sen başka yerde çeksene.
Egemen gelmiştin buraya. Gider misin?
Ses geldiği için çıktım. Bu hemen kovanı bitireceğim arkadaşlar. Bu arada siz de bir pro olmak için ay, siz de pro olabilirsiniz arkadaşlar. Benim videolara bakarak.
Bu oyun, oyunun adı Super Bear Adventure. Zaten çoğunuz biliyordur düş- düşünüyorum yani. Çoğu, tüm dünya biliyordur. Çoğunuz biliyordur. Bu arada arkadaşlar bu oyunun iki milyon on sekiz iki bin indirmesi var arkadaşlar. Bin. Hadi böyle gidelim. Böyle hemen yapalım arkadaşlar. Ben böyle yapıyorum arkadaşlar. Siz nasıl? Hı. Genelde oradan yapıyorlar ama ben burada yapıyorum. Siz de o taktiği kullanabilirsiniz yani. Bu arada paraları toplayalım arkadaşlar. Para lazım. Çok param vardı zaten. Yine de daha çok lazım bize arkadaşlar. Bu arada ayarları değişsek ne olacağını merak etmiştim ya. Videodayken değmeye çalıştım ama olmadı arkadaşlar. Niye buraya gidemiyoruz ki? İyiyken aşağıya düşmemişim arkadaşlar. Bu arada tırmanacağım şimdi. Niye tırmanamıyoruz? İlla ki öleceğiz arkadaşlar burada. Gerçekte değil ama oyunda arkadaşlar. Böyle game over diyor. Niye Türkçe yazmıyor ki? Dil Türkçe yani. Arkadaşlar şimdi geleceğiz yine. İnternet olmadığı için reklam da çıkıyor, ne güzel. Böyle. Böyle yapacağım arkadaşlar. Dur olmalı. Bu olmalı arkadaşlar. Neyse en iyisi ben bir can alayım ya. Arkadaşlar ben kovanı uzun zamandır bitirmiyorum. Altına. Altına heykeli de var bende arkadaşlar. Var bir short yapacağım da. Ama o sürpriz olsun arkadaşlar. Böyle yapalım hemen. İnşallah düşmem. Ya arkadaşlar ben videoyu durdurup geliyorum. Videoyu durdurup gelmiştim. Böyle hemen atlayalım ben. Haydi. Arkadaşlar tüm paraları topladım ben bunun için. Ama olmadı ki tüm her yerde paraları yüzde yüz yaptım. Videodayken değil. Tabii ben böyle yapacağım. Paraları, coinleri toplayalım hemen. Böyle yapalım arkadaşlar. Bu kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Em, e, amacımız elli abone arkadaşlar. Sonra daha da yükseltirim ben. Merak etmeyin. Kanaldaki içerikleri az da olsa gönderiyorum artık. Eskiden çok da gönderiyordum da. Hadi böyle yapalım hemen arkadaşlar. Böyle. Arkadaşlar eskiden burada çok hiç gelmiyordu. Bura aşırı az geliyordu arkadaşlar. Eskiden çok kolay yapabiliyorduk. Hadi hemen alalım. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Bu sefer neyse demedim. Neyse hemen gidelim. Dedim.
Oh arkadaşlar bug'a girdi sandım ben de. Amacımız kovanı bitirmek olduğu için o hileyi yapmayacağım arkadaşlar. Tüm bossları bitirmekte. Bu kovanda üç tane boss arkadaş var arkadaşlar. Söyleyeceğim onu size. Birincisi sırtlı arkadaşlar. İkincisi Kraliçe Berit. Üçüncüsü ise şu gördüğünüz Morayı arkadaşlar. Ona savaşıyoruz oyun sonunda. Keşke Sky'ı yapıp gelseydik neyse. Bu arkasından gidemiyormuş. Hemen geçelim arkadaşlar ya. Dostum biz yapmışsın. Ah. Arkadaşlar bu arada ganimet kutusu açma videosu yapayım ben. Ama önce paramın çok olması lazım. Bin, en fazla bir on bin lira lazım. Böyle yapalım hemen. Böyle. Az kalsın düş, düştük zaten. Niye öyle diyorum ki? Neyse böyle. Ya karı ar ya, biz de buradan mı gideceğiz? Arda zihnimi okudu. Böyle yapalım hemen. Burada da zombi yokmuş. Arkadaşlar burada buz var. Böyle piksel miksel sanmayın. Böyle alalım canımızı arkadaşlar. Burada altı can alayım mı almayayım mı bilemedim ki ben. Neyse üç canla bitiririm oyunu. Arkadaşlar şimdi üçüncü boss bu. Az önce ikinci boss yapmıştık burada. Bu, bu haritada tam üç tane boss var arkadaşlar. Ne Şinka'mız biz korunur. Aa, arkadaşlar Şinka arkamıza gitmişti fark ettiyseniz böyle. Şinka biz koruyamaz gibi arkadaşlar ya. O sahneyi gördünüz mü? Şinka bizim ayağımıza gelmişti. Ama koruyamamış gibi görünüyordu ama korudu sonunda arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada yüzümü göstermem için bolca abone ve like atın yüzümü göstermem için. Abone ve like atın arkadaşlar. Böyle vuramadım. Neyse bu boss'u yaparım ben. Değil mi arkadaşlar? Bu civcivimiz de var. Hay böyle yapalım arkadaşlar. Böyle vuramadım. Niye düştüm ki ben? Arkadaşlar hay böyle yapalım hemen. Ve böyle geçiyoruz arkadaşlar. Canımız gitti.
Arkadaşlar bu arada online videoları gelmesi için bu kanala bolca abone ve like atın. Başka tabii başka online'lara gireceğim. Böyle başka tanımadığım kişilerle online oynayacağım. Onun için abone ve like atın. Ya abi kolaysın sen ya bence. Böyle yapalım hemen. Arkadaşlar çok sevinmeyin kendinize bir şey yapınca. Evet, belki düşebilirsiniz yani. Yanlış anlamayın da. Böyle atalım topu. Gidelim hemen. Hadi görüşürüz. E, burayı terk et, burayı terk et. Bu, of be ben. Arkadaşlar o nasıl havaya uçtuk ya? Biz niye uçamıyoruz? O nasıl uçtuk ya? Bu sefer daha da zorlaşmış arkadaşlar. Ama, ama biz Shinkai ile biz hallederiz yani. İnşallah ölmeyiz arkadaşlar. Öldük ya. Tam öyle deyince öldük arkadaşlar. Neyse yeniden başlarız. ChatGPT reklam eksikti. Ne oynayacağım yorumları yazın. P U B G M U B G yazmayın, onları sevmiyorum. Ama macera oyunları yazabilirsiniz mesela ya. Mesela. Bu canlı yayın için, canlı yayın yapmam için bana abone ve like atın arkadaşlar. Müzik ekleyeceğim oraya konuşmak yerine. Çünkü ağzım yorulur. Ya vurduk Sinka, ne istiyorsun ya? Hadi ya. Arkadaşlar dövüyoruz şimdi onu. Sonsuzluğa düştü. Böyle dövelim. Bize sonsuzluğa düştük. Arkadaşlar aşağıda ne olduğunu bakacağız şimdi. Heh, böyle kamerayı ters yapacaksın. Çevirip yapıp bakacağız arkadaşlar. Şimdi aşağıda ne olduğunu öğrenmenin vakti geldi arkadaşlar. Böyle ilahi aşağı mı düşeceğiz? Aşağı düşeceğim artık. Neyse. Şimdi bir oyunu durdurup bakacağım arkadaşlar. Kamerayı tam ters yapalım. Arkadaşlar aşağıda bu var. Bakın arkadaşlar aşağıda bu var arkadaşlar. Azıcık daha inelim. Aşağıda ne olduğunu öğrendiniz artık arkadaşlar. Eyvah. Arkadaşlar can alalım. Ya yine öldük ya. Bu sefer yapacağım arkadaşlar. Bence bu sefer yaparım arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz? Bence bu sefer yapacağım. Halledeceğiz bu oyunu. Böyle hemen deliği açalım arkadaşlar. Gelemiyor ki. Arkadaşlar eski düzeltmişler azıcık. Eskiden vur, eskiden Shinka'nın duruşu azıcık daha böyle elleri havadaydı. Böyle düzgün değil de şimdi daha şey savaşçı gibi duruyor. Arkadaşlar Shinka bence gereksiz mi gerekli mi? Söyleyin yorumlara. Bence gereksiz. Yer geldiğimiz yer aynı şeyleri söylüyor. Tabii bu ayarı kapatsın. Arkadaşlar bu ay- bu Shinka'nın uçup uçlarını kapatırsanız söylemiyor. Ben açacağım ya. Aç. Biliyorum ama açacağım ben. Sadece taşık olsun.
Gelin bak, teker teker gelin. Bence yenerim ben bunu. Böyle azıcık uzaklaşalım. Vuralım. Yayımız böyle duruyor ki. Saçma değil mi duruş arkadaşlar? En, ben daha güzel durmalıydı. Al bakayım sana. Voleybol oynuyoruz. Hadi bakayım. Patır patır dövüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle. Aa, köpek geldi arkadaşlar, bir durun. Arkadaşlar komşunun köpeği gelmişti, onu sevmiştim azıcık. Yemek vermiştim. Ama, ama videoyu like, videoyu durdurun arkadaşlar. Neyse atarım ben yani. Oynayamadım. Çok tatlı köpek arkadaşlar. Bronz almışız ya. Arkadaşlar bu arada Gürcistan'dayız. Türkiye'ye dönmemize e, birkaç gün kaldı. Beş gün kaldı herhalde. Ve arkadaşlar şimdi şimdi mutlu sona geldik. Hadi, hadi gidelim artık. Bu arada videoyu durduracağım diyeceğim şimdi. Böyle arkadaşlar size oyun yapımcılarını öğrenmiş olursunuz. Neyse durdurayım ben de. Daha güzel sona geldik şimdi. Video uzun olmuş arkadaşlar. Part bir. Part bir daha kısaydı bir oyunu. beş yüze elli beş lira olmuş. Arkadaşlar bu arada siz bunu fark etmemişsinizdir. Burada bir penguen var arkadaşlar. Diyor ki ben güzel olmuş fark etmedin eminim. Ne harika bir manzara diyor. Bence de harika diyor. Bence de ev. Ben de harika manzara. Arkadaşlar şuraya nasıl gireceğini göstereceğim ve videoyu bitireceğim arkadaşlar. Taş basamak yok mu ya? Orası kapandı arkadaşlar. Böyle yapalım hemen. B J Pier'de ben de burada park yapmalı arkadaşlar. Böyle. Ben ikinci kez yapıyorum arkadaşlar. Olmadı arkadaşlar. Neyse bir taş yok mu ya? Bir taş basmak lazım. Arkadaşlar bu oyuncular, oyun yapımcıları da her şeyi fazla yapmışlar. Fazla yapmışlar, kısaltmamışlar. Mesela taş da uzun. Neyse deneyelim arkadaşlar. Ben hep ikinci turda yaparım arkadaşlar. Öyle oluyor. Olmadı. Arkadaşlar niye olmadı ki? Böyle.
Bir arkadaşlar kapalı olan yere geldik şimdi. Buradan çıkamıyoruz arkadaşlar. Çıkmak için illa ki seviye düşüklüğüyle yapıp yiyeceksiniz ya da seviyeyi yeniden başlatacaksınız. Arkadaşlar herkese görüşürüz. Siz bu değildi. Siz seviyorum. Bu videoyu güzel bir like bekliyoruz. Bay bay, kendinize iyi bakın.